Dinlemeyi senden öğrendik. Açık fikirli olmayı senden öğrendik. Sorulamayanı sormayı senden öğrendik. Olaylara farklı bakabilmeyi senden öğrendik. Kompleksiz olmayı senden öğrendik. Pes etmemeyi, küsmemeyi senden öğrendik. Durmadan koşmayı, yorulmamayı senden öğrendik. Ekip ruhunu, her koşulda gülümsemeyi senden öğrendik. Hani olmadı şekerim derdin ya yaptığımız bir şeyi beğenmediğinde, bu kez biz aynını söylüyoruz patron. Hani sen pes etmezdin, bu gidiş olmadı işte. Öğrettiklerin için minnettarız. Seni özlüyoruz. Kalbimizde hep yaşayacaksın.